Siyer-i Nebi programımızla, dersimizle beraberiz. Bugünkü dersimizde Hazreti Adem Efendimizin artık dünyaya gönderilme emrinin verilmesiyle yaşadıkları üzerine konuşacağız inşallah. Neler yaşadı, neler hissetti biraz onunla ilgili olacak. Geçenki dersimizde ise Hazreti Adem Efendimizin dünyaya gelirken beraberinde neler getirdiğiyle alakalı olarak bir ders yapmıştık. Özellikle dünyanın Hazreti Adem Efendimiz dünyaya gönderilmeden önce yabani bir hayat olduğunu, gerek hayvanların gerekse bitki familyasının böyle olduğunu ifade etmiştik. Ama Hazreti Adem'le birlikte hem cennetten gönderilen bazı tohumlarla birlikte hem de kendisine hediye olarak verilen ip ile ve daha başka sadece birkaç tane tohum değil birçok tohumun verilmesiyle birlikte artık aşılama yöntemlerini de kullanmasıyla birlikte dünya üzerindeki bitkiler, baharatlar çeşitlenmeye başlayacaktır. Bunları konuşmuştuk. Bu dersimizde ise Hazreti Adem Efendimizin omzundaki ağır yükten bahsedeceğiz. Hazreti Adem Efendimiz Cenab-ı Hakk'ı göremez olmanın elbette ki zorluğunu, eziyetini çekiyordu. Son vakitlere gelindiğinde de Hazreti Adem Efendimiz Cuma günleri özellikle Cenab-ı Hakk'ın tecellisine denk geldiği için biraz daha ümit var olmaya başlamıştı. Bunun Cenab-ı Hakk'ın affedilmesi noktası, yani Cenab-ı Hak tarafından affedilme noktasında bir ümidini oluşturuyordu. Yani Hazreti Adem Efendimiz tekrar cennete çağrılma ümidini taşıyordu diyebiliriz. Bu konuyla alakalı olarak daha çok tövbe etmeye ve dua etmeye ağırlık verdiğini görüyoruz kaynaklarda. Araf suresinin yirmi üçüncü, yirmi dördüncü ve yirmi beşinci ayet-i kerimelerinde şöyle beyanatlar vardır. Önce yirmi üçüncü ayet-i kerimeden başlayalım. Cenab-ı Hak Araf suresinin yirmi üçüncü ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. Ey Rabbimiz! Kendimize zulmettik. Eğer sen bizi bağışlamaz, merhamet buyurmazsan kuşku, kuşku yok ki zarara uğrayanlardan oluruz. Bu Hazreti Adem Efendimiz Aleyhisselam'ın bir duasıdır. Burada ilginç olan nedir? Burada bağışlanma talebinde bulunması aklımıza onun günah işlediği anlamına getirmesin. Zira e, Hazreti Adem Efendimiz için Allahu Teala'dan bağışlanma dileme onun sözünden çıkmış olmasından kaynaklıdır. Yani Hazreti Adem Efendimiz cennetten çıkarıldığı için değil özellikle Allahu Teala'yı göremeyeceği düşüncesinden dolayı büyük bir eziyet ve sıkıntı çekmektedir. Onun içindeki korku ne cennetten dışarıya çıkarılma ne de dünyada kalabilme, yani dünyada bu yaşadıklarına maruz kalma hali. Hazreti Adem Efendimizin yaşadığı en büyük sıkıntı Rabbimizden uzak kalma düşüncesidir. Bundan dolayı hep bir dua etme, bir tövbe içerisinde oluyor. Ayet-i Kerime'de kendimize zulmettik ifadesi var. Buradaki Allah'ı Zülcelal'in görememe durumu olarak beyan ediyor alimler burada. Yani buradaki zulmetme durumu, zulme uğrama durumu Hazreti Adem Efendimiz için Cenab-ı Hakk'ı görememe halidir. Zarara uğrayanlardan oluruz ifadesi ise bu görememe halinin devam etmesi. Yani bunu dünyada kalmaya devam etmek olarak değil de, yani dünyada kalıyor olsa bile eğer Cenab-ı Hakk'ı görecek olsaydı burada bu duayı yapmazdı diye düşünüyoruz. Çünkü zarara uğrayanlardan olma durumu biraz da hafiflemiş olacaktı. En azından bu ifadeyi kullanmayacaktı. Araf suresi yirmi dördüncü ayet-i kerimede şöyle beyan edilir. İniniz birbirinize düşmanlar olarak. Size bir zamana kadar yeryüzünde karargah kurmak, yerleşke edinmek ve nasip almak kaderdir. Şeytan ve Ademoğlu artık yeryüzüne birbirlerine düşman olarak ineceklerdir. Ayet-i kerimenin devamından dünyaya yerleşke edineceği ve oradan fayda göreceği anlaşılıyor. Bu fayda iman edenlerin eninde sonunda, yani cennette Cenab-ı Hakk'ı görebileceğine dair bir güzelliği içermektedir. Yani her bir mümin Cenab-ı Hak'la cennette kavuşma imkanına kavuşacaktır. Burada işte ayet-i kerimede geçen e, kader ve nasip herhalde bu olsa gerek. Araf suresi yirmi dördüncü ayet-i kerimede geçen ininiz ifadesi Hazreti Adem Aleyhisselam'ın omuzlarında, omuzlarına büyük bir yük olarak binmişti. Çünkü sadece kendini düşünmüyordu. Bunun yanında Hazreti Havva annemiz de dünyaya gelecekti. Onun da yaşayacağı sıkıntılar, eziyetler olabileceği düşüncesiyle onun da sorumluluğunu taşıyordu ve böylelikle omuzlarındaki yük biraz daha artıyordu. Bu yük ağırlaşmaya başlamış ve inin emriyle sırtına binen yük, yani ağırlaştıktan sonra kendisinin üzerine büyük bir E, bu yükü taşıyamama ile birlikte yani bir ağırlık çöküyor. Bu ağırlık çökünce artık dizlerinin üzerine, yani kendini taşıyamaz hale geliyor Hazreti Adem Efendimiz ve dizlerinin üzerine çöküyor. Hazreti Havva Anamızın yaratılışı esnasında yaşadığı bir uykuyla uyanıklılık hali vardı hatırlarsanız. Bu uykuyla uyanıklılık haline benzer bir hal tekrar baş gösteriyor. Ayet-i Kerime'nin devamında, yani yirmi beşinci ayet-i kerimede, Araf suresi yirmi beşinci ayet-i kerimede orada yaşayacaksınız, orada öleceksiniz ve oradan çıkarılacaksınız buyruluyor. Ayet-i kerimede geçen oradan çıkarılacaksınız ifadesi Hazreti Adem Aleyhisselam'ın yeryüzüne gelmeden önce Allahu Teala'dan duyduğu son söz olarak beyan ediliyor. Tabii ki bu hali, yani uykuyla uyanıklık hali arasında kaldığı için bu sözü yani net bir şekilde bir emir olarak almış değil. Yani bunu bir hatıra gibi hatırlıyor veya bir rüya gibi hatırlıyor. Hazreti Adem Aleyhisselam bu ifadeden sonra artık kendini kaybeder hale geliyor ve bayılıyor. Bir baygınlık hali geçiriyor. Bu haldeyken Araf suresinin yirmi altıncı ayeti kerimesinde geçen Ey Ademoğulları! Size mahrem yerlerinizi örtecek giysi, süsleneceğiniz elbise yarattık. Takva elbisesi işte o daha hayırlıdır. Bunlar Allah'ın ayetlerindendir. Umulur ki düşünüp öğüt alırlar ifadesi Cebrail aleyhisselam tarafından Hazreti Adem aleyhisselama hatırlatılacaktı. Hazreti Adem aleyhisselam yaşadığı hal sebebiyle bunu tam olarak duyamamış olsa da ayet-i kerime yeryüzüne giderken insanoğluna verilen ilk emir olarak, ilk nasihat olarak kayda geçmiş olacaktır. Hazreti Adem Aleyhisselam'ın yeryüzündeki ilk emri demek ki nefs-i emmaresine karşı bir mücadele içerisinde olmak ve takva elbisesini giymektir. Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de bu meyanda hadis-i şeriflerde hatırlarsanız şöyle buyurmaktadır. Yeryüzündeki insanların giyebilecekleri elbiselerin en güzeli takva elbisesidir. Bu da Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bize bir hatıra, bir nasihat olarak kalmıştır. Hazreti Adem Aleyhisselam ve Hazreti Havva Anamıza takva elbisesi giymesi emrolunmuştur. Onların talebi tekrar cennet kıyafetlerini elbette ki giyebilmekti. Takva elbisesinin cennet kıyafeti olduğu da böylelikle bu ayet-i kerime ile işaret edilmektedir. O halde bu dersimizden çıkaracağımız en önemli herhalde ders, İnsanoğlunun şu dünya hayatında nefs-i emmareye denk düşen halleri hep bir sıkıntılı ve zorlu durumları ifade etmektedir. İnsanın bu dünyaya aslında tekrar cennette Cenab-ı Hakk'a kavuşabilmek, onu görebilmek üzerine bir niyeti var, bir amacı vardır. Cennetteki nimetlerin en güzeli Cemalullah'tır. Yani Allah-u Teala'nın cemalini görmek, rü'yetullah mevzudur. Dolayısıyla biz bu dünyada nefsi emmaremize denk gelecek hususlarda takva elbisesini giymeye gayret gösterdiğimizde gerçek elbiseyi giymiş, en güzel yolu tercih etmiş oluruz. Evet, dersimiz burada bitiyor. Haftaki dersimizde Hazreti Adem Aleyhisselam'ın gördüğü bir rüya üzerine konuşacağız. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.